Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ferdi Tayfur'un müzesindeyiz. Yavaştan girelim. Etraf çok güzel. Ferdi Tayfur'un oynadığı filmler. Ondan sonra müzik atölyesi, kütüphaneler, kahveler, parkta çocuklar için oynanacak yerler ücretsiz. Sarıçam Belediyesi'ne buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ama şu yolları da yapın lütfen. Neyse artık etrafı göstermeye geçeyim ben. Burada şelaleler, çeşmeler. Şurada Ferdi Tayfur'un oynadığı bütün filmler. Heykeli var bir de. Ferdi Tayfur ne zaman öldü ya? Bayağı da film varmış daha da döndüm bitmiyor. Oyun oldu. Yazlık sineması. Bir de sinema alanı da varmış arkadaşlar burada. Burada Ferdi Tayfur'un filmlerini falan izletiyorlar. Ücretsiz mısır, soda veriyorlar. Başka anlatacak ne var? Kütüphaneler falan var. Nisan Yağmuru. Nisan Yağmuru Müzik Kütüphanesi, Kır Çiçeği Çiçekleri, Sanat Atölyesi. Kapalı ama sanırım. Bir girmeyi deniyorum. Kapalı ya herhalde, büyük ihtimalle de kapalı. Şurada da kapanıyor mu burada? Sabah çiçek, sabahçı kahvesi var. Buralar ıslık, sıkıntı var. Burası daha yeni açıldı, bir ay oldu herhalde. Burada kahve. Şurada çocukların park alanı. Evet, çocuklar başladı var. Şuradan değil de buradan geçiyorum. Niye ben hayvanım, siz yapmayın. Kovarlar müzeden adamı atarlar. Ben bir kere turladım videodan önce. Çok dikkat çekiyorum elimde telefonla video kaydı açık olduğu için. Ferdi Tayfur'una bir poz vermezsek de olmaz. Ferdi Tayfur Allah rahmet eylesin. Kendisini severdim, dinliyordum ben Ferdi Tayfur. Ama şarkıların adını hatırlamıyorum, sorun orada. Herkes de benimle bu yüzden dalga geçiyor. Buçukta kapanacak. Saat kaç? 15-16 falan herhalde. Daha yarım saat var ya neredeyse. Sıkıntı yok. İzleriz.
Bugün Arapça yazıyor. Başka neler var? Ferdi Tayfur'un müzesine gezeceğim zaman görüşürüz arkadaşlar. Kardeşimi bekliyorum çünkü. Ya şuna bak ya, beni bekliyor sarılmam için aslan kral ya. Kral çok yanlış bir poz oldu. Seni öldürürüm. <laughs> Aa, elim ağrıdı lan. Seni öldürürüm. Ama neyse iyi. Arkadaşlar ikizim de geldi sonunda, hadi lan yürü hızlı ol. Bu arada 5.30'da kapanıyor bura.
5.30'da mı kapanıyor? Saat kaç ki? 5.
5'te ben buraya ilk geldiğimde.
Saat kaç ki şu an? O zaman video direkt şeye dönüyor.
16.
Gizlice.
<laughs> Bakalım ya döverler ki.
Bence çok da bir şey olmaz ama hadi neyse.
Döverlerse pek bir şey olmaz ama ne gereği var dayak yemenin. Kanka zaten hem kıvırcık saçlı hem de bol paça giyince daha çok dikkat çekiyor. Bir elimde kamera var. Nereden geliyoruz? Buradan. Gir. Eziliyordum. Beni ezdi beni.
Bura çıkış lan.
Harbiden lan burası çıkış.
Senin var ya.
Oo. Başladık buradan.
Başladım. Elektrik gitar gibi.
Ablacım daha yeni geldik ya. Biraz şey yapalım bakalım daha salkın. Burası da böyle kapatıyorlarmış, bir de bizi kovaladılar. 18 oğlum şuna bak lan. Güzel ama ha, baksana plaklar falan. Kasetler.
Kardeşim kapanış saatine niye geliyoruz biz?
Kapanış saatinde geldik maalesef. Oğlum gel gel hızlıca hemen bakalım. Kapatıyorlar yoksa. Oo. DJ setupları falan, şu kasetlerden birini istiyorum. Buralarda böyle. Şöyle hemen hızlıca gösterelim. Oo, bu çok iyi. Oo, Ferdi Tayfun kardeşimin.
Ben de biliyor musun?
Evet.
Bak müzeyi kapatıyorlar, ben çıkamıyorum.
Bence de çıkalım. Geceliğin gizli kalmaya dönecek yoksa harbiden.
Böyle boşu boşuna
Neyse artık çıkalım yavaştan. Oğlum diğer taraftan, diğer taraftan.
Başka çıkarmasın.
Diğer taraftan mı abi? Tamam.
Asansör giriş yapabilirsiniz.
Ablacığım asansör güvenli değil mi? Sıkıntı yok.
Efendim?
Asansör güvenli değil mi? Sıkıntı yok.
Yok, aşağı indiriyor zaten. Sıkıntı yaşamazsın.
Tamamdır. Sağ olun.
Sıfıra basacağız değil mi?
İyi günler.
Sıfıra alışacağız. Aynen.
Artık Ferdi Tayfur Müzesi'nin şeyini görmedik demeyin ya.
Harbiden. Kapansın bana ne? Hem kıvırcığım hem elimde telefon var hem de bol paça giyiyorum.
Benim telefondan ne lan siz?
Oğlum çok sıkıntı lan bura. Bu kadar mıydı? Çok sıkıldım.
Sıfıra geldik ha.
Biliyorum sıfır.
Lan -1 yazıyor.
He he aynen. Bir bir var bir de sıfır var.
Oğlum bak sen gene yamuk yumuk tutuyorsun şu kamerayı.
Lan. Yok oğlum sıkıntı yok ya.
Burada film izlettiklerini yeni verebiliriz.
He, şurada film izlemiyoruz zaten oğlum. Bir soralım ya. Abicim film izletme günleri ne zamanlar?
Hiç bilgimiz yok. Abla şu hafta sonu daha hafta sonu olabilir akşam. Sarıçam Belediyesi'nin şeyi var ya.
Hı, İnternet. Tamamdır abicim. Kolay gelsin.
Sen şu kamerayı düzgün tut, öldüreceğim seni bir gün.
Müze kapandı ama içerisi daha açık.
Kendini niye çekiyorsun? Çekmiyor, yolu çekiyor.
Oğlum etrafı çekiyorum ya. Hazır.
Müzeyi kapattılar bak.
Hazır bir şey yapar mısın? Beni şu Ferdi Tayfur'a sarılırken çeker misin? Böyle kolunu.
Ferdi Tayfur'a sarılırken çekersen seni ama çok fena montaj yaparım.
Kanka şey yap, şöyle kollarımı açacağım onu.
O montajı da koy buraya ama.
Tamam koyacağım aynen. Tamam ha, ben de aynısını yapacaktım ya. Bir dakika.
Kadınlar. Senin fotoğrafını çekiyorum.
Hayır arkamdan çekeceğim.
Ferdi Tayfur'un arkasından çekeceğim. Çektim.
Tamam bir de şu arkadan çekeyim. Bir gün görünmesin.
Tamam. Sikeceğim, şaklaban etti bizi. Look mom, I can fly. Benim fotoğrafım yok. Çek beni.
Sen bekle şey yap, beni kayda al.
Çek beni.
Beni şurada da bir kayda al.
Çek beni.
Vallahi çekeceğim seni. <laughs> Sıkıntı yok oğlum ya.
Beni çek.
Vallahi alacağım. Çek bir fotoğrafımı çek. Bir de yüksekten çek oğlum, aşağıdan çekme.
Bacaklarım çıkmıyor, haberin olsun. Ha. Beni çekmene gerek yok. Hadi siktir.
Gidecek mi?
Ya yürü ya. Bak ya nereye?
Oğlum kafeler falan park var ha ileride.
Ne?
Ben çektim oralara.
Ben dönüş yolumuzu biliyorum ha.
Ben de biliyorum. Tırman oğlum. <laughs> Tırman tırman. <laughs> Ben dünyanın kralıyım diye varsana. Şöyle şöyle. Öyle değil. Çıksana oğlum.
Ya oğlum daha nereye kadar çıkayım yeter.
Çık çık işte. Tamam bir de ben tırmanayım.
Ben seni çekerim oğlum.
Niye oğlum çekersin çek.
Arkama geçme. Tamam çekiyorum seni. Bağır bakayım dünyanın kralım diye.
<laughs> Yok oğlum abartmaya gerek yok. Restim bir fuck biz tamam yeter.
Bir şu kaydıraktan kayarken çeksene ya.
Tamam kay kay kay.
Evet.
Oğlum bundan mı kayacaksın gerçekten mi? Kay. Hadi. Çocukmuşsun gibi. Ben senin babanmışım da seni parka getirmişsin gibi kay.
Oğlum burada geçişi yok.
<laughs> Nasıl lan? Ufak bebeler aşağıdan kayıp geçiyor. Siz çıkmayın diyor. <laughs> Şimdi güvenlik geliyor.
Güvenlik mi burada?
Yok oğlum güvenlik burada yok ya.
Oğlum beni taşıman lan normal.
<laughs> Hadi hadi. <laughs>
Bu kaydırak taşır beni.
Bak taşır taşır kay. <laughs> Ama 30 kilo sınırı var. <laughs> Aa baksın.
Bu çok iyiydi lan.
<laughs>
Sen beni çekmedin hakikaten.
Gördün mü? Vallahi çektim.
Hadi hayvan.
<laughs> Gördün mü işte bak buralar çok iyi değil mi baksana. Buralar çok iyi.
Aynen kanka çok iyi. Harikasın. Mert gel lan taklatevalliye binelim.
Oğlum çocuklar var, çocuklar şey yapma, iş koyma.
Abim.
Oğlum <laughs> havada kaldım lan.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. Aşağı kaydır. Lan.
Baş kaldırıyorum.
İnşallah düşmem.
Aa lan aşağı indir lan.
Hiç zevkli değil lan. Ben küçükken oynarken çok eğlenmiştim lan da.
Lan. Oğlum bak tek el tutunuyorum, yapma. Hatta şu an iki el. Aşağı kaydır aşağı. <laughs> Ya oğlum sıkıldım, eve gidelim ya.
Oğlum ya 10 dakikalık zevk için geldik kanka.
Harbiden. Ama olsun Ferdi Tayfur Müzesi'ni falan gezdik ufak çaplı. Ah.
Bizi özel kapattılar.
He. At kovuyorlar daha biz az kalsın. Yağmur yağıyor.
O kısmı kaldırma orada videodan.
Ha?
O kısmı kaldır videodan.
Niye?
Çocuğu çekmişsin oğlum.
Efendim?
Şeyi çekmişsin şeyi. Bir tane çocuk var ya.
Kanka şöyle möyle yapıyordu. Ben de onu çektim.
Ne yapıyordu?
Şöyle böyle ayakta gidiyoruz. Şöyle yapan çocuk gibi hissettim. Yanlık var. Ben de onun için çektim. Artık gidelim mi ya?
Bir de indir artık.
Sıkıldım. Ha?
Şu an dışarısı daha tehlikeli senin için.
Bizim için. Oğlum telefonu sana hadi gidelim artık.
Ya gitmiyorum. Zaten
Aa, oğlum ayakta kaldım. Şuradalar bu arada.
yine cin.
İçeriden bak bir. İçeriye bak bir içeriden bak bir. Yağmur yağıyor.
Ne yaptı lan?